Tekrarlayabilir. Biz buraya gelen misafirlerimizin, aile fertlerimize tespit ettiğimiz, onlarca kez test edip onayladığımız tespitler üzerine mutlaka önerilerde bulunuyoruz. Malumunuz biz bir koçluk yapıyoruz. Bunun içerisinde de bir teknik uyguluyoruz. Herhangi bir müdahale, iğne, ilaç vesaire yok. İlaçlara müdahale de yok. Ancak burada bir yol aldıktan sonraki süreçte tekraren zorlanırsa sebeplerinin neler olduğunu açık bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. Bulgularımıza bakıyoruz, neticelerimize bakıyoruz. Diyoruz ki şu şu sebeplerden bu hale düşeriz ve bu hale düşebiliriz. Sabır gerekir, tutarlılık gerekir, devamlılık gerekir. Siz yine duygu ve düşüncelerinizden taviz verirseniz, buna bir kapı açarsanız bu görülebilir. Çok düşük olasılık ama bu mümkün. Asla mümkün değil diyemeyiz. Aile etkenlerinden olabilir, kendi etkilerinizden olabilir. Onun için bu olasılığı hep var olarak düşünmeliyiz ama olmaması için de maksimum seviyede gayret göstermek mecburiyetindeyiz.